Selam millet. Bugün GTA 5 oynuyoruz ama bugün konseptimiz playlist değil, roleplay yapacağız. Yanımda Taha, Emirhan ve Mustafa var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk ya.
Bugünkü amacımız ben bir mafya babasıyım ama başkan seçildim. Taha da benim şoförüm olacak. Mustafa ile Emirhan da korumam olacak. Onlar da daha da fazla böyle koruma falan istiyorsanız aşağı Discord linkini atacağım. Gelin konuşalım. Videoya da alırız sizleri. Daha da uzatmayalım isterseniz lafları. Bu arada GoPro alındı <laughs> bana doğum günü hediyem. GoPro'ya da vlog gelir mi bilmiyorum. Ama burada ne bileyim burada gelmez. Ki falan gidersem vlog çekerim.
Sokak hesabı gelmez.
Dediğim gibi şimdi başlayalım. Herkesin isimleri aynı zaten.
Orada.
Hadi başlayalım. <laughs> Taha valla başkan seçildik de baksana arabalar falan da verdiler ya. Şimdi biz nereye gidecektik?
Aa,
Beyaz Saray'a mı gideceğiz?
aynen. Ben onları ayarladım.
Telefon mu çalıyor sen?
Telefon çalıyor bir dakika. Alo. Evet. Evet. Malikane evet. Araç. Tamamdır bekliyoruz. Başkanım.
Evet.
Malikane aradılar da malikaneye araç geliyormuş. Beyaz Saray'a gitmek için.
Ha, koruma.
Evet.
O da iyiymiş.
Gelsin ben.
Ama doğru ya.
Siz burada dinlenin.
Şimdi başkan olduk da şimdi ta aramızda kalsın valla bende de bir korku başladı ya. Ne bileyim bu suikast olayları falan başkan.
Evet başkanım.
İnşallah korumalar iyi işini yapar.
Siz burada bekleyin. Ben bir şeye bakayım.
Biz arabaya binelim istersen bekleyelim koruma arabasını.
Evet, olabilir. Gelin buyurun. Buyurun başkanım.
Eyvallah. Sen bin arabaya istersen. Çalıştır arabayı da.
Ben çalıştırayım.
Ben binerim sıkıntı yok.
Tamam.
Koruma da bir gelmedi ya.
Galiba yolda trafik var başkanım.
O da olabilir. Bir saniye. Heh.
Heh.
Kapatabilirsin.
Şeye sürükmüş bir dakika. Şurada tuş var başkanım.
Sen siyah sanki bu. Aa, siyah araba geliyor gördün.
Ha geç geç.
Dur bakayım belki olur.
Oh.
Neyse biz gidelim de şeyin malikanenin ağzına kadar.
Şuraya gidelim biz. Başkanım siz arabada oturun ben geliyorum bir dakika.
Tamam. Ben buradayım.
Hop hop hop. Dur dur.
Merhaba.
Merhaba. Koruma değil mi?
Evet, koruma. Başkanın koruması.
Evet. Tamam. Beyaz Saray'a geçeceğiz.
Tamam.
Evet. Siz kodunuzu söyleyin de telsize bağlanayım da.
Tamam. Başkanım arabanın içinde mi?
Evet.
Anlaşıldı.
Telsiz kodunuzu söyleyin, telsize bağlanayım da.
Tamam.
Söyleyin.
Efendim?
Telsiz kodunuzu söyleyin.
Telsiz kodum 1259.
Bağlanıyorum ya. Başkanım tamam.
Nasıl adam gözüne iyi gözüktü mü?
Telsiz kontrol 1 2 3.
Telsiz telsiz.
Tamam telsiz. Önden siz mi gideceksiniz biz mi?
Siz buyurun önden.
Bir saniye ben sana konumu atayım. Dur. Şurası olması lazım.
Bu var, bende var başkanım.
Ha, aynen ha, var mı? Tamam.
GPS'te işaretledim.
Aman dikkat et de tersten giriyorsun. Vallahi daha ya bizim mafyada sanki daha iyiydik.
Ağır ya.
Başkan başkan seçildik o ayrı konu da.
Sıkıntı değil ya başkanım.
Bir ara şey yapalım ya bu geçen şey gördüm. Fakir insanlar gördüm. Hazır başkan da olduk ya.
Ha,
Alırız şey. Sivil moduna gireriz. Sivil kıyafetler falan.
benim başkanım.
Gidelim biz yardım ederiz ya. O araba ne ya? Araba parçalanmış orada.
Al, al.
Aman aman aman.
Dikkat et, dikkat
Devam et ya.
Özür dilerim başkanım.
Bu kırmızı araba ne yapıyor ya? Bırakmış burada arabayı yolun ortasında.
Ne oluyor burada ya?
Ayıp ya.
et. Çektiririz başkanım.
Hata öyle şey olursa böyle çektirebiliyorum arabaları biliyor musun? Başkanın iyi yanı bu. Şimdi biz mafyada da az şeyler yapmadık yani. Şimdi bizim yaptığımız şeyleri bu korumalar falan bilse direkt yumurtlar herhalde yönetime bilmiyorum da. Bazen yumurtlarsa biter bizim işimiz.
Şey soracağım başkanım, bir dakika korumaya. Telsiz. Koruma 2.
Evet.
Başka koruma var mı?
Yok.
Tamam.
Koruma 2 herhalde şeyde Beyaz Saray'da bekliyor. Sesi değişik çıktı.
Ha.
Araba da güzelmiş ya. Beğendim ben arabayı.
Ama ağır araç başkanım ya. Bizim eski araç değil.
Ya bizim eski araçlar daha hızlı gidiyordu da. Oo, ne yapıyor bu ya? Of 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 aman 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 aman.
Ya korumalar ne ya?
Tamam tamam sıkıntı yok sıkıntı yok. Olacak olacak.
Özür dilerim başkanım.
Yok sıkıntı yok sıkıntı yok. O.
Yollarda viraj oldu.
Ya o gerizekalı adam vardı bir tane beyaz. Aldım plakasını çektireceğim onu.
Evet. Takiptesin ama koruma bir.
Oğlum bize son buraya ta oğlum.
Döneceğiz.
Telsizin açık değil değil mi şu an? Ha?
Başkan tuşla. Tuşla. Şu gördüğünüz zırma var ya.
Ha.
O sizin.
Aha koruma bekliyor görüyor musun? Biz en son buraya adam kesmeye gelmiştik.
Tamam.
Burada adam kaçırmıştık. Hadi neyse kapa konuyu da.
Evet.
Merhabalar, merhabalar başkanım.
Hop tamam yeter yeter bırak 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 tamam.
Tamam. Tamam.
Merhabalar merhabalar.
Merhabalar, nasılsınız başkanım?
İyiyim, siz nasılsınız?
Böyle yeri kontrol yapın.
İyiyiz, biz de nasılsınız?
Kontrol yapın.
Vallahi millet de bize bakıyor.
Koruma 2.
Ben bir kontrol yapıyorum.
Koruma.
Efendim,
Burada kontrol yap. Arkayı kontrol yap. Arkayı kontrol yap. Burada bekle. Burada dur. Koruma 2.
arkası bende.
Koruma 1 sen. Tamam, gideceğiz.
Bu adamlar çok iyi tiplere benzemiyor ya. Selamünaleyküm. Koruma bir. Adın ne senin bakayım?
Kim ben?
Adın ne bakayım senin? İki, ha iki mi? Pardon karıştırdım kusura bakma. İyi birine benziyorsun sen.
Adım bilmem belli olur o oradan.
Ha, göreceğiz bakalım. Güzel koruyun beni ha. Bak size emanetim ben.
Tamam başkanım.
Şimdi maaşını fazla veririm.
Tamam.
<laughs> Güven bana.
Komutanım, başkanım arka temiz.
Tamam tamam. Gelin arka bahçeye geçelim ya.
Eski görevimden komutanım ağzıma dolandı.
Başkanım.
Siz özel harekattan...
Gelin şuraya.
Aha ne diyor bu ya? Siz özel harekattan emeklisiniz galiba.
Ne? Eski askerim de başkanım.
Ha.
Başkanım.
Ta gel bakayım yanıma.
Ben de işte astsubaydım.
Ta gel bakayım yanıma.
Evet.
Oğlum burada çok değişik adamlar var baksana.
Bir şey diyeceğim, bu yakınlarda bir yerde bir lokanta falan var mı ya?
Kime
Bir şeyler yiyelim.
Beyefendi çıkın.
Valla ben de buraya ilk kez geliyorum canım, ne yapayım.
Açıl, açıl, açıl.
Tipe bak ya. Ben gene başkan görsem çıkarım.
Gençler hayırdır siz?
Fotoğraf çekiniyorlar
Hayırdır?
Bırakın bırakın ya, sonra keseriz onların cezasını beyler, bırakın.
siz de. Fotoğraf çekiniyorlar, siz de çekilecek misiniz?
Gelin bize muhabbet edelim şurada korumalarla ya. Şuraya gelin.
Şuraya gelin bir dakika başkan.
Komutanım ne oluyor bunlar kaçmaya?
Hop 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 hop.
Hop, ne olur, hop hop hop.
Yavaş yavaş yavaş.
Şey mi var? Şey mi var? Koruma bir.
Dur dur. Dur ya cebime.
Komutanım ne oluyor?
Dur dur cebime bir şey bıraktı ya bu. Aha uyuşturucu çıktı. Yakalayın şunu, yakalayın bak koştu koştu.
Hangi?
Koruma iki, koruma iki. Bak ileride ileride İleride, ileride, ileride.
Ki koş koş.
Ta beni neden bıraktın oğlum?
Kaçıyor.
Tekim ben.
Koruma bir yok mu yanında?
Komutanım yakaladım. Başkanım yakaladım başkanım.
Başkanım gel.
Ha tebu tebu tebu. Aranızda kaldı.
Eller yukarı.
Başkanım yakaladım başkanım.
Tamam tamam. Onu bir şey ya, bir ekip yönlendirin de.
Açma.
Onu bir ekip yönlendirin de alsınlar onu içeriye.
Koruma 2 buraya bir ekip yönlendirir misin?
Çağırıyorum.
Oğlum hayatını yakıyorsunuz ya.
Ben çağırıyorum.
Lan başkanın cebine uyuşturucu koymak da sıkar biraz ama neyse.
Başkandan, başkandan polislere.
Ne biçim insan.
Koruma 2 buraya bir ekip çağırır mısın?
Gençler birisi benim yanımda dursun ya. Bak, tekim vallahi.
Hemen çağırıyorum.
Durun. Çağırıyorum ben.
Arkanızdayım başkanım.
Çağırıyorum.
Ekip şu an görevdeymiş. Şu an için gelemezler.
Tamam o zaman.
Ben, geliyorlar.
O, şey kelepçelediniz değil mi onu? Dursun orada.
Ne?
Amirim geliyorlar.
Evet orada başkanım.
Başkanım geliyorlar. Başkanım çağırdım.
Gelin bakalım sizle muhabbet edelim gençler.
Çağırdım başkan. Koruma bir gelene ver.
Gelin bakayım. E gençler siz askerliği nerede? Ne üzerine yaptınız? Havacılık, kara falan. Ha?
Ben havacılıktım. Ben havacılık üstüne askerdim.
Ben istihbarat.
Oo, biri F-16 pilotu, biri MIT. İyi.
Evet.
Beyefendi ne yapıyorsunuz?
Ta boş ver bırak.
Birinci.
Ta bırak adamları bırak ya.
Tamam.
Ta gazoz istiyor musun?
Baş.
Gazoz alalım bir tane.
Yok başkanım.
Benim karnım hala acık başkanım. Çok acıktım ben.
Ay, İskender yemeğe gideceğiz.
Başkanım şurada bir koşuşturmalar gördüm ben.
Gençler bir durun da bir alayım soda ya. Koruma 2.
Başkanım.
Ha bir dur da.
Başkanım burada bir şeyler oluyor. Polisler falan gelmiş.
Tamam bak kontrol et. Koruma iki sen de kontrol et.
Hayırlısı.
Koruma iki.
Tamam uzaklaştırıldı buradan.
Başkanım İskender yemeğe gidelim mi isterseniz?
Gençler.
İskender yemeğe gidelim mi?
Anlamadım.
Valla
Başkanımız ne isterse onu yeriz.
burası da iyiymiş ya. Değil mi? Ta beğendin değil mi sen buraya?
Başkanımız ne ister?
İyi gibi geldi bana.
Evet, evet.
Valla iyiymiş ya.
Size layık kalın başkanım bak.
Ben boş ver ya da silah çekme de belli etme görevini.
Şurada var ya.
Neyse arkadaşlar memnun oldum sizinle de tanıştığıma.
Biz de başkanım.
Başkanım İskender yemeğe gidelim mi?
Gideriz gideriz tamam.
Bir İskenderci biliyorum. İsterseniz oraya gidelim.
Ben biliyorum.
Gel bakalım, güvenli olsun yeter.
Takip et.
Neyse burada da videoyu bitirelim arkadaşlar.
Takip et.
Umarım beğenmişsiniz. <laughs> Beni bunlar tek bırakıp bir adama 3 kişi daldılar.
<laughs>
Ve adam. Bize çok <laughs> iyiydi bu arada. Gelin bakayım buraya.
Bitti mi video?
Bitti bitti. Şu an çıkış yapıyoruz, hadi bakalım.
Ya. Allah!
Oy!
Ölürüm.
Arkadaşlar burası bizim işte Beyaz Sarayımız. Burası bizim şey meclisimiz. Türkiye pardon, burası saray.
Hadi.
<laughs> Kendisini kullandım mal.
<chuckles> Evet.
Neyse arkadaşlar, konuyu burada uzatmayalım. Aşağıdan kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yorum da yaparsanız sevinirim.
<unintelligible>
Bu manyaklar kendilerini patlatmaya başladı zaten.
<laughs>
Burada videoyu son verelim. Daha farklı senaryolar falan istiyorsanız arkadaşlarınızla falan paylaşın bu videoyu. Gelin hep beraber daha...
Eğer siz de gelmek istiyorsanız Discord linki açıklamalarda var.
Aynen. Onu bir şey yapın, gelin arkadaşlar. Daha ne kadar fazla kişi getirseniz o kadar iyi. Bizim için mesela daha da suikast mesela düzenlerler belki bize.
Evet.
Dediğim gibi bir...
Bir de Allah rızası için like ve abone ya. Bir like ve abone.
Ege dur, bitirmeden önce bir şey yap.
Şöyle mutlu oluruz.
Havadayken.
Valla benim yanımda da bir silah var ya. Duracak tabii ki de, eski mafya olduğumuz için. Neyse arkadaşlar.
Ege bana bak Ege.
Videoyu burada kapatalım. Kendinize çok iyi bakın. Umarım sağlığınız, her şeyiniz yerindedir. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın.
Bay bay.
Bay bay.
Hoş.